ARKHE T V'de Özlem Ertan'la yeni programdayız. Ee, Ramazan Bayramı yaklaşırken biz de bu hafta Hitit bayramlarını konuşalım istedik. Evet Özlem, Hititler bayramlarını nasıl kutluyorlardı?
Hititler bayramlarını büyük bir coşkuyla kutluyorlardı. Bayram zaten coşkudur, mutluluktur, insanları bir araya getiren önemli kutlamalardır. Hititlerde de böyleydi ve çok çok önemliydi. Şimdi bayram deyince biz tabii günümüzde birkaç günlük bayramlar kutluyoruz. Yani Ramazan bayramı, Kurban bayramı, dini bayramlar. Hatta Mart ayının sonunda Nevruz bayramını kutladık hep beraber. Nevruz da aslında Kuzey Yarımküre'de ortak bir bayram. Pek çok toplumun kutladığı bir bayram. Hem Türklerin hem Kürtlerin hem de Avrupalıların da kutladığı, günümüzde Ostara adıyla hala kutladıkları bir bayram ve Paskalya ile de aslında aynı döneme tekabül ediyor. Bahar çok önemli aslında. Buradan ona geleceğim. Hititlerde de önemli ve dolayısıyla da Hititlerde çeşitli bahar bayramları var. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bahar bayramı ya da bahar neden önemli eski toplumlarda? Hem Hititlerde hem eski toplumlarda. Çünkü eski toplumlar yılbaşını baharda kutlarlardı. Bugünkü gibi Aralık ayında kutlamazlardı. Bahar ayında, çoğunlukla Nisan ayında kutlarlardı. Neden? Çünkü bahar gelince aynı zamanda yeni bir zamanın da başladığına inanırlardı. Baharda biliyorsun hani toprak bereketlenir, güneş tekrar yüzünü gösterir. O kış aylarının karmaşası, toprağa buz kestiren o, o soğuklar ortadan kalkar. Güneş yeniden toprağı ısıtmaya başlar. Toprak tekrar ürün vermeye başlar, tekrar yeşillenmeye başlar. Gök tanrının yağmurları toprağa düşer ve tekrar bitkiler yeşermeye başlar. Bu yüzden eski insanlar baharı yeni bir yılın, yeni bir döngünün başlangıcı olarak kabul ederlerdi. Aslında pagan anlayışında zaman zaten döngüseldir. Belli döngülerin tekrarından oluşur ki gerçekten de öyledir. Yani mevsimlerin geçişine baktığımızda, geceyle gündüzün geçişine baktığımızda hep bir döngüsellik söz konusu. Her yıl belli dönemlerde toprak yeniden canlanıyor ki bu Mart ayının sonları, Nisan ayı Kuzey Yarımküre'de toprağın yeniden canlandığı zamanlar ve bunu şenliklerle kutluyorlar. Çünkü kutsal zaman aslında başlamış oluyor.
Bu kutsal zamanla ilgili Nisan kelimesinin ben üzerinde durmak istiyorum. Bu Nisan kelimesi galiba köken olarak da Mezopotamya'nın antik dillerinden geliyor. Bizim Türkçe'de kullandığımız tam anlamıyla.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi Mezopotamya metinlerine baktığımızda ki Mezopotamya'da da bahar bayramları tabii coşkuyla kutlanırdı. Akitu adıyla kutlanırdı Babil'de mesela. O da yine Nisan ayında kutlanır ve Nisannu ayı derler metinlerde. Nisannu ayı diye geçer. Biz bugün Türkçe'de Nisan diye kullanıyoruz. Yani o da aslında ilginç bir detaydır.
Tabii buna bağlı olarak Temmuz'u da söyleyeyim. Şimdi e, Sümerlerin ve aslında daha sonra Samilerin de çok önemli bir tanrısı vardır. Çoban tanrı Dumuzi. Sümerler Dumuzi derler, Babiller Tammuz derler ve Temmuz ayı da Tammuz'dan gelir. Yani bir Mezopotamya tanrısından gelir. Yani aslında biz tabii çok farkında değiliz bunun ama o eski medeniyetlerden bize kalan çok şey var. Yani eski medeniyetlerin o kültürü, zaman algısı aslında hala varlığını bizde sürdürüyor. Bunlar bunu kanıtlaması açısından önemli şeyler. Nisanlu da önemli. Ee, şimdi Hititlere o zaman geçmeden önce biraz Akitu'dan bahsedeyim ben. Ee, birkaç kelimeyle ki yerine otursun. Nisanlu dedik çünkü. Şimdi Mezopotamya'da da bütün Kuzey Yarımküre'de olduğu gibi bu bahar bayramları coşkuyla kutlanıyordu. Hatta önceki videolardan birinde Marduk'tan bahsetmiştik. Babil tanrısı Marduk'tan. Onun tekrar evreni yaratması, evrene düzen vermesi. Bu da aslında baharla ilişkilendirilen bir şeydi. Çünkü eski insanların anlayışında şöyle bir şey vardır. Bir kaos dönemi vardır döngüsel zamanda. Bu kaos dönemi eski insanlar için kış aylarıdır. Sonbaharın sonları ve kış aylarıdır. Neden? Çünkü bunlar tarım toplumu oldukları için, varlıkları toprağın verimine bağlı olduğu için kış aylarında toprağın donması, verim vermemesi ve onların depoladıkları yiyeceklere bu aylar içinde muhtaç olmaları o dönemi bir kaos iklimi olarak algılamalarına yol açıyor. Bahar geldiğinde toprak tekrar canlanıyor, güneş tekrar yüzünü gösteriyor ve yeni bir zaman başlıyor. Yeni bir zamanın başlaması da aslında tanrısal bir şey. Çünkü o insanlar düşünüyorlar ki kutsal bir zamanda, ki bu kutsal zaman lafı da e, ünlü dinler tarihçisi Mircea Eliade'nin çok sık kullandığı bir laftır. Kutsal bir zamanda e, kutsal varlıklar tarafından yaratılan bir evren tasavvuru var. Ve o kutsal zaman tekrar nasıl tekerrür eder? O dönemin koşulları oluştuğunda tekerrür eder. Yani kutsal zamanda ne vardır? Uyum vardır. E, evrensel uyum vardır. Gök tanrıyla yer tanrıçanın, yani ana tanrıçanın birleşmesi vardır. Gök tanrıyla yer tanrıça nasıl birleşir? Güneş gök tanrının bir unsurudur aslında. Toprağı tekrar ısıtır. Yağmurlar te- e, toprağı tekrar besler ve bu ikisinin birlikteliğinden tekrar bir verimli dönem başlar. Yani Tanrı'yla Tanrıçanın birleşmesinden tekrar evrenin o kutsal zamanı başlamış olur. Aslında bütün bahar bayramlarının temelinde olan düşünce budur. E, bu tabii düşünce Babillilerde de var, Hititlerde de var, Sümerler'de de var, e, diğer antik toplumlarda da var. Bugün kutladığımız Nevruz'un da dediğim gibi temelinde bütün bu antik inanışlar var.
Şimdi Babil'de Bahar Bayramı Akitu adıyla kutlanıyordu ve yine uzun süren şenliklerle kutlanıyordu. Kutsal evlilik ritüeli yapılıyordu. Yani gök tanrıyla ana tanrıçayı simgeleyen bir rahibe ve rahip ya da kral kutsal evlilik ritüelinde bir araya geliyorlardı ve bu aslında sembolik olarak gökle yerin tekrar birleşmesi ve böylece kutsal bir dönemin gelişini anlatan bir uygulamaydı. Hititlerde de aynı yaklaşımın olduğunu biz biliyoruz. Neden? Çünkü Hititlerde mesela tasvirler vardır, vazo tasvirleri vardır. Bunlardan en önemlisi bizim İnandık vazosu dediğimiz vazo. Şimdi İnandık vazosu çok büyük bir ritüel vazosu.
Araya gireceğim. Bu İnandık vazosu şu an nerede sergileniyor?
İnandık vazosu şu an Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde. Oraya giden herkes görebilir. Şimdi vazo deyince aklınıza böyle masanın üstünde duran çiçek vazosu gibi bir şey gelmesin. Bu böyle büyük bir vazo yani. Bir hayli büyük bir vazo. Müzeye gittiklerinde görecekler. E, vazo çeşitli frizlere ayrılmış, yatay frizlere ayrılmış ve burada bir kutsal evlilik ritüeli resmedilmiş Hititler tarafından. Hititlerin erken dönemine ait bir vazodur bu. Adını da bulunduğu yerden alır. İnandık denen bir yerde bulunmuştur. Çorum'un, yani Hititlerin daha sonra başkentinin kurulacağı Çorum'un e, Hattuşa'nın biraz kuzeyinde bir e, yerdir burası. Orada bulunmuştur ve orada bir kutsal evlilik ritüeli anlatıyor. Yani gelinle damadın e, evliliği, onun altında müzisyenler var. Müzisyenler şenlikte enstrümanlar çalıyorlar. Aşçılar var, cambazlar, hokkabazlar var. Mutfakta yemek yapanlar var. Yani burada aslında bir Hitit şenliğinin nasıl kutlandığını da görüyoruz. Ve kutsal evlilik ritüelinin aslında bahar bayramlarıyla da ilişkili olduğunu buradan algılayabiliyoruz. Kutsal evlilik yani Tanrı ile Tanrıçanın, yani evrendeki dişil ve eril gücün aslında birlikteliği ve uyumu burada söz konusu. Tabii başka kabartmalı vazolar da var. Hüseyin Dede vazosu var mesela, o da meşhurdur. Ee, Hititlerden kalan böyle birkaç tane kabartmalı vazo var. Şimdi Hitit bayramları ile ilgili bilgileri biz bu kabartmalı vazolardan ilaveten Hitit çivi yazılı belgelerinden anlıyoruz. Hititler yazıyı çok iyi kullanmış bir uygarlık. Yani yazı tabii kraliyet anlamında kullanılıyor. Yani bir halk arşivi falan yok. Krali arşivlerden burada söz ediyoruz ama Hititler şimdi ritüellerin kuralına uygun yapılmasına çok e, dikkat eden bir halktı. Çünkü kuralına uygun yapmadıklarında ritüelin kötü sonuçlanacağını düşünürlerdi. Yani bir ritüel sonuçta tanrısal varlıklarla, kutsal olanla ilişkili bir şey olduğu için e, belli bir düzen içinde yapılması lazımdı. Dolayısıyla bütün ritüelleri kayda alırlardı. Yani çivi yazılı belgelere aynı şekilde ritüelin hangi aşamasında nelerin yapılacağını belirtirlerdi ki daha sonraki insanlar da bu metinleri takip ederek ritüeli aynı şekilde gerçekleştirsinler.
Şimdi Hitit çivi yazılı tabletlerine baktığımızda pek çok bayram kutladıklarını yıl içinde görüyoruz. Yani hatırladığım kadarıyla altmışın üzerinde Hitit bayramı var. Ve bunların bazıları diğerlerinden daha önemli. Önemli olan bayramlar da bahar aylarında kutlananlar. Sonbahar ve ilkbahar, özellikle de ilkbahar aylarında. İlkbaharda kutlanan iki tane önemli bayram var. Biri Antahşum Bayramı, diğeri de Purulli Bayramı. Şimdi Antahşum bir bitki ve bu bitki çiğdem bitkisi aslında. Çiğdem Bayramı olarak da bunu e, çevirebiliriz. Ve çiğdemlerin açmaya başladığı dönemde kutlanıyor. Yani ne zaman? Mart ya da Nisan ayında.
Peki bu çiğdemler nerede açıyor bugün?
Mart'ın sonları. E, yani bugün Anadolu'da çiğdem e, çok yaygın. Hani güne bakan da deriz. Aslında güneşe döner yüzünü. Tam bir dolayısıyla bahar habercisidir aslında bu anlamda. Hititler de tabii bunu bildikleri için e, sonuçta yüzünü güneşe dönen sarı bir bitki bu. Baharla da özdeş bir şey. Biraz güneşi de çağrıştıran bir şey. Dolayısıyla bunu Çiğdem Bayramı olarak almışlar ve kutlamışlar.
Bildiğimiz ayçiçeği mi bu?
Evet, evet, bildiğimiz ayçiçeği, çiğdem dediğimiz. E, dolayısıyla bunu e, otuz küsür gün süren bir bayram şeklinde kutluyorlar. E, genelde Hattuşa'dan, başkent Hattuşa'dan yola çıkıyorlar. Önemli bir bayram ve çeşitli kült merkezlerine gidiyorlar. Bunların arasında Alacahöyük de var. Alaca, Alacahöyük de önemli bir yer. Yani aslında Alacahöyük'ün tarihi Hititlerden öncesine gidiyor. Mesela Hattiler döneminde de çok önemli bir yer. Hatti e, kral mezarları vardır meşhur. E, Hatti beylerinin mezarları. Orada hatta güneş kursları bulunmuştur. Bunlar yanlış bir şekilde Hitit güneşi diye bilinirler hala. Aslında bunlar Hatti güneşidir. Onlardan bir tanesinin aslında bir kopyası Sıhhiye Meydanı'ndadır Ankara'da. E, bu Hitit güneşi diye e, hatta Ankara'nın sembolüydü bir ara, sonra değiştirildi. Aslında bu Hatti güneşidir. Yani Hatti güneşi demek lazım buna. Alacahöyük yani Hattiler'de de önemliydi. Kutsal bir kentti. Hititler döneminde de bu kutsiyetini sürdürdü. Kutsal bir kent olarak yine e, Hititler tarafından e, kullanıldı. Şimdi Hititler döneminde burada e, bir Sfenksli kapı yapıldı. Yani oraya gidenler gör, görürler zaten. İki tane Sfenks'in durduğu böyle anıtsal bir kapı var Alacahöyük'ün girişinde. Ve o Sfenkslerin yanında da bir kent duvarı var ve orada ortostatlar var. Yani kabartmalı bir takım betimlemeler var. Ve orada aslında bir bayram kutlaması da resmedilmiştir Hititler tarafından. Alacahöyük'ün duvarlarında. Burada mesela kralla kraliçe vardır bir sahnede. Bir boğanın önünde dururlar. Boğaya saygı gösterirler. Boğa figürü bir yükseltinin üzerinde, bir sunağın, bir altarın üzerinde durur. Boğa burada gök tanrısını simgeliyor. Yani bütün Ön Asya uygarlıklarında Boğa gök tanrısının sembolüdür. Gök tanrısının bazen sembolüdür, bazen de ta kendisini simgeler, bazen de kutsal hayvanı olarak görülür. Aslında bu boğanın gök tanrısının sembolü olması ile ilgili ilginç bir şey de var. Ee, biliyorsunuz hani daha sonraki dönemlerde Mitraizm'de de önemlidir boğa kültü. Ee, şöyle bir şey okumuştum Mitraizm üzerine bir kitapta. Ee, işte erken Tunç çağında üçüncü bin yılda e, bahar ekinoksunda gökyüzüne bakıldığında boğa takım yıldızı görülüyordu. Yani dolayısıyla bahar ekinoksu, yani artık zamanın yan, yeniden başladığı dönem, toprağın canlandığı dönemde boğa gökyüzünde görüldüğü ve yer bereketlendiği için gök tanrısının boğa ile özdeşleştirildiği, yani boğa ve gök tanrısı özdeşliğinin o dönemki gökyüzü konumundan kaynaklandığı şeklinde bir ifade de var. O da ilginçtir. Burada onu da söylemiş olayım.
Boğalar, daha Kurban Bayramı'na yaklaşmadık ama ben Diyarbakır'la Mardin arasında Zerzevan Kalesi'ni ziyaret etmiştim. Orada da biliyorsun çok eski bir Mitra tapınağı var.
Evet, Mitra Tapınağı var.
Orada bize boğaların bacaklarından asıldığı, işte boğazları kesilerek kanlarının biriktirildiği havuzları göstermişlerdi. Galiba bir vaftiz yöntemiymiş boğa kanıyla yıkanmak o dönemde.
Evet, yani Mitraizm'de boğa kültü çok önemli. Ee, ve tabii Mitraizm ezoterik bir öğreti olduğu için bunun hani yazılı bir metni yok. Ee, ancak sembolizminden yola çıkılarak pek çok yorum yapılıyor ve Anadolu aslında Mitraizm açısından da önemli. Dediğin gibi Zerzevan Kalesi çok önemli bir Mitra tapınağını barındırıyor. Onun dışında ben de birkaç yıl önce Gaziantep'te bir antik kent var. Doliçe Antik Kenti. Günümüzde Dülük diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Orada da mesela bir Mitra tapınağı var. Ama biraz e, bakımsız durumda. Ben oraya gitmiştim. Orada da boğa kabartmaları vardı. E, tam bir Mitra tapınağıydı. Yani sekiler vardı vesaire. O kanallar vardı muhtemelen boğa kanının akıtılması için. Boğa sembolizmi önemli, yani gök tanrı sembolizmi bu aslında. Ve dediğim gibi astronomik bir şey olma ihtimali de çok yüksek yani boğayı öldürme sahnesinde Mitraizm'de gördüğümüz. Çünkü gökyüzü konumuyla alakalı, yani o dönemde ekinokslarda boğa takım yıldızı görülüyor gökyüzünde. Tabii şimdi boğa takım yıldızı deyip geçmeyin. Yani e, şimdi biz gökyüzünü çok iyi göremiyoruz. O dönem insanlarını düşünmek lazım. Şehir ışıkları yok, hiçbir şey yok. İnsanlar doğaya çıkıyor, gökyüzüne bakıyor. Boğayı çok daha net görüyor gökyüzünde yani. E, boğanın gökyüzüne çıktığını görüyor ve bahar geliyor boğa gökyüzünde görüldüğünde. Dolayısıyla gök tanrının simgesinin boğa olması bu anlamda bundan kaynaklanıyor olması fikri aslında mantıklı. Evet, şimdi yine Hititlere dönecek olursak boğanın karşısında bir sunu sahnesi var. Onun hemen yanında da şenlikler var. Yani kralla kraliçe tapınakta boğaya saygı sunarken, yani fırtına tanrısına, gök tanrısına, diğer tarafta müzisyenler müzik yapıyorlar, hokkabazlar var, merdivene çıkıp atlayan hokkabazlar, şarkıcılar. Orada tam bir Hitit bayram töreni aslında resmedilmiştir Alacahöyük'ün ortostatlarında.
Hitit bayramları böyle çok renkli kutlanıyordu belli ki yani. Hem vazolardan anladığımız hem bayram metinlerinden anladığımız böyle Hitit kralı zaten e, bayrama katılıyordu. Eğer çok önemli bir seferde değilse mutlaka bazen hatta seferleri yarıda kesip bayrama katılmak için Hattuşa'ya döndükleri oluyordu. Yani bu bayramlar çok önemsenen bayramlar. Hitit kralının katılması şu açıdan da önemli. Hitit kralı aynı zamanda baş rahipti. Yani dini anlamda da dini otoritenin başındaki kişiydi ve baş rahip olarak da katılması e, bu kutsiyetin devamı için önemliydi. E, şimdi bu bayramlardan Antahşum dedik. Antahşum otuz küsür gün devam eden bir bayram dediğim gibi. Bir de Purulli bayramı var. Purulli anladığımız kadarıyla Antahşum'dan biraz daha sonra kutlanıyor. Yine bahar aylarında kutlanıyor. Nisan ayında olma ihtimali çok yüksek. Purulli aslında Hattilerden gelen bir bayramdı. Hattice'de toprak anlamına geliyor Purulli. Yani zaten bayramın anlamı da bu. Toprağın bereketlendiği dönem bu. Şimdi bir de e, şunu söyleyeyim. Purulli bayramında mesela çeşitli kült kentlerine gidiyorlar bu bayramlarda ve aslında kült gezisi Nerik diye bir kentte son buluyor. Nerik burada önemli, mutlaka söylemek lazım. Nerik Hititler'de fırtına tanrısının çok önemli bir dini merkeziydi ve uzun süre bu Nerik Hititlerden e, işte Hititlerin zayıf olduğu bir dönem var. O dönemde Kaşkalar diye bir halkın eline geçiyor. Kaşkalar böyle Hititlerin baş belası bir halk. Karadeniz tarafında yaşıyorlar. Böyle kabileler halinde yaşıyorlar. Nerik'i ele geçiriyorlar ve uzun zaman onların elinde kalıyor ve o yüzden Hititler Nerik'te kutlayamadılar yıllarca o bayramı. Daha sonra üçüncü Hattuşili diye bir kral var Hititlerde. Ee, onun yukarı ülke valisi olduğu dönemde bu Nerik geri alınınca tekrar orada kutlamaya başladılar ve Nerik günümüzde Samsun Vezirköprü'deki oyma ağaç höyüktür. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bu Purulli bayramında çeşitli ritüeller yapılıyor. Bunlardan biri mesela fırtına tanrısının ejderha İlluyanka'yı öldürme sahnesi. Şimdi ejderha burada kaosu temsil ediyor. Yani kaos dediğimiz işte kış ayları, kış aylarının o soğuğu, o bilinmezliği, yani bir daha bahar gelmezse biz ne yapacağız? Şimdi insanlar onu da düşünüyor. Yani doğanın bir döngüsü var ama doğanın bir döngüsü devam etmeli. Biz de buna bir şey yapalım. Bu doğanın döngüsünün ilerlemesine katkıda bulunalım. Biz de ritüel yapalım ki doğanın döngüsü devam etsin, tekrar bahar gelsin. Aslında bu Tanrı'nın ejderhayı öldürmesi de iyi güçlerin, yani gök tanrısı simgelenen iyi güçlerin o kaosu yok etmesi. Kaos tekrar yer altına iner, İlluyanka yok edilince ve bahar gelir. Ancak bu her sene devam eder. Kaos sonsuza kadar yok olmaz. Ertesi yıl tekrar e, gök tanrısının yılanı öldürmesi gerekir ki tekrar kutsal zaman başlasın. Bu önemlidir. Bir de kaybolan tanrı Telipinu ile ilgili efsane bu bayramlarda canlandırılırdı. Telipinu bir tarım tanrısıdır Hititlerde. Tarım tanrısının kaybolması da büyük bir kaosa yol açar. Bu da aslında hep böyle doğanın e, döngüsünün sembolik anlatımlarını bakın bu ritüellerde buluyoruz. Tarım tanrısı kaybolur, kaos ortaya çıkar ve herkes tarım tanrısını aramaya başlar. Fırtına tanrısı birilerini yollar onu bulsun diye vesaire. Sonunda bulunur. Telipinu geri döner ve düzen tekrar sağlanır.
Yani bu aslında Hititlerin bu bayramları ne kadar önemsediğini, ne kadar hayati gördüğünü de bize anlatıyor. Evet, şöyle bağlayayım tekrar lafı. Bahar bayramları bütün Ön Asya toplumlarında olduğu gibi Hititlerde de çok önemliydi. Çünkü baharın başlangıcı aynı zamanda kutsal bir zamanın tekrar başlangıcıydı. Yaşamın tekrar başlangıcıydı. Yaşam tekrar yüzünü gösterirdi güneşle birlikte. Toprak tekrar canlanırdı ve bütün bu ritüeller ve bayramlar bu aslında yaşamın tekrar ortaya çıkışını temin etmek amaçlıydı. Doğayla birlikte hareket etmek amaçlıydı. O yüzden bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinize sevgiler.
O zaman bu Nisan ayında hem Hititlerin bahar bayramını hem de Müslümanların Ramazan bayramını kutluyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.